Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben Hafize öğretmeniniz. Bugün sizlerle birlikte masal diyarına doğru bir yolculuğa çıkacağız. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Çok söz ufak darıdır. Az söz yiğit kârıdır. Sözü kısa tutalım, uzun söz hoş olmazmış. Kaya gölge etmesin, deniz yatsın kumsala. Rüzgara yol verin ki herkese haber sala. Konuşanlar çok ise dinleyen yok demektir. Var ise dinleyenler, başlayalım masala. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Ben nenemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Bundan çok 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 eski zamanlarda değil ama çok çok uzak diyarlarda bir meyve bahçesi varmış. Ama meyve bahçesi dedim diye aklınıza öyle küçücük 3-5 tane meyve ağacının olduğu bir meyve bahçesi gelmesin çocuklar. Bu meyve bahçesinde binlerce ağaç, binlerce hayvan birlikte yaşayıp gidiyorlarmış. Bu meyve bahçesine girerken sizi iki tane ceviz ağacı karşılıyormuş. Bu ceviz ağaçlarının, bu devasa büyüklükteki ceviz ağaçlarının arasından girip ormanın tam merkezine geldiğinizde ise gövdesinden yaşını tahmin edebileceğiniz yeşil yaprakları, kırmızı elmaları olan bir elma ağacıyla karşılaşıyormuşsunuz. Bu elma ağacı öyle güzel, öyle iyi bir elma ağacıymış ki dallarında kuşlar cıvıldaşır. Acıkan hayvanlar kırmızı elmalarıyla karnını doyurur, yorulan orman hayvanları bu ağacın gölgesinde dinlenirlermiş. Günlerden bir gün pembe burunlu, pembe kuyruklu, bembeyaz tüyleri olan, masmavi gözleri olan bir tavşan, Pofuduk tavşan elma ağacının yanına gelmiş.
Elma ağacından gölgesinde dinlenebilmek için izin istemiş. Merhaba elma ağacı, eğer izin verirseniz gölgenizde biraz dinlenebilir miyim? Ormanda oynarken çok yorulmuşum demiş. Elma ağacı tavşanın bu kibar halinden çok etkilenmiş ve ona tabii ki de izin vermiş. Tavşan oracığa kıvrılıvermiş, biraz uyumuş. Daha sonra ağzının kuruduğunu ve karnının acıktığını hissederek uyanmış. Yine utana sıkıla elma ağacının yanına gitmiş ve ondan yine izin istemiş elmalarından yemek için. Elma ağacı, izin verirsen bir tane elmanı alabilir miyim? Çok susamışım, biraz da acıkmışım demiş. Elma ağacı yine tavşanın bu kibar halinden etkilenmiş ve ona en güzel elmalarının olduğu dalını şöyle uzatıvermiş. Tavşan oradan ufacık bir elmayı almış, hatır hutur yiyerek karnını bir güzel doyurmuş, susuzluğunu da gidermiş. Ama elma ağacı tavşanın bu kibar halinin etkisinden bir türlü çıkamıyormuş. Bu yüzden düşünmüş, taşınmış, ona gizli kalbini, büyülü bahçesini göstermeye karar vermiş çocuklar. Bunu tavşana teklif ettiğinde ise tavşan çok mutlu olmuş ve çok şaşırmış. Tabii ki de kabul ederim elma ağacı, büyülü bahçeni görmeyi çok isterim demiş. Tavşan kabul eder etmez elma ağacının kovuğunda böyle kalp şeklinde kocaman bir oyuk açılmış arkadaşlar. Tavşan biraz merakla, tabii biraz da korkarak çünkü bilmediği bir yere girecek. Biraz da korkarak oyuktan içeriye yavaş adımlarla girmiş. Girmiş gibi de ne görsün çocuklar. Burası yemyeşil çimenlerin, rengarenk çiçeklerin, rengarenk kelebeklerin bulunduğu, değerli eşyaların çok fazla olduğu bir bahçeymiş. Tavşan bir yandan gezerken bir yandan da o kadar dikkatliymiş ki değerli eşyaların hiçbirine zarar vermek istemiyormuş. Böyle dikkatlice gezerken bir yandan da müziğin etkisiyle saatin kaç olduğunu unutmuş. Ve saate bakınca bir anda telaşlanmış, eve geç kaldım diye hemen elma ağacından izin istemiş ve ağacın gizli bahçesinden çıkmış. Hızlı adımlarla evine giderken bir anda bir çıtırtı duymuş. Aa, ne acaba demiş, etrafına bakmış, hiçbir şey görememiş çocuklar. Sonra adımlarını daha da hızlandırmış, hızlandırmış.
Birden karşısına sırıtık sırtlan çıkmış. Tavşan çok korkmuş. Şöyle birkaç adım geri çekilmiş hemen. Sırıtık sırtlan üstüne gitmiş ve "Elma ağacının gizli kalbine girdiğini biliyorum. Çabuk anlat bana. Nasıl girdin oraya? Çabuk söyle" diye tavşanın üzerine yürümüş. Tavşan çok korkmuş. Elma ağacına verdiği sözü unutarak her şeyi bir çırpıda anlatıvermiş sırıtık sırtlana. Sırıtık sırtlan hiç vakit kaybetmeden elma ağacının yanına gitmiş ve düşünmüş. Pofuduk tavşan çok kibar biri olduğuna göre demek ki kibarlığıyla elma ağacını etkiledi demiş. Ve en kibar, en sevimli halini takınarak elma ağacıyla konuşmaya başlamış. <laughs> Demiş. Merhaba elma ağacı, nasılsın, iyi misin? Ay ve yıldızlar ne kadar parlak bugün. Ama eminim sizin kalbiniz, büyülü bahçeniz ay ve yıldızlardan daha da parlaktır demiş. Elma ağacı başta hışımla şöyle bir sallamış yapraklarını. Biraz kızmış sırıtık sırtlana. Sonra sırıtık sırtlan vazgeçmemiş. Devam etmiş güzel sözlerini söylemeye. Ne yapmış, ne etmiş? Elma ağacını ikna etmiş gizli bahçesini açması için çocuklar. Sonra yine elma ağacının kovuğunda kalp şeklindeki oyuk açılmış. Tilki hiç dikkat etmeden hemen hop atlayıvermiş sırıtık sırtlan içeri büyülü bahçeden. Girer girmez bakmış şöyle etrafa bir. Hava karanlıkmış bu sefer. Tavşanın girdiğindeki gibi öyle güneş ışıtmıyormuş hiçbir yeri. Yemyeşil ağaçlar, yemyeşil çimenler yerine kapkaranlık bir yer karşılamış sırıtık sırtlanı bu sefer. Gündüzki rengarenk kelebeklerin yerine bu sefer etrafta böyle ateş böcekleri uçuşuyormuş. Ve ay ve yıldızların ışığı değerli eşyaları öylesine cazibeli, öylesine güzel gösteriyormuş ki sırıtık sırtlana. Sırıtık sırtlan bundan çok etkilenmiş ve hemen gitmiş bütün değerli eşyaları ellemiş. Hatta beğendiklerinden cebine bile doldurmuş eve götürmek için. Sonra gitmiş kitaplığı bozmuş. Buradaki kitaplar çok düzenli dizilmiş. Şunları düşüreyim de devireyim demiş. Beğendiği kitaplardan yine ceplerine doldurmuş. Sonra girdiği çiçek bahçesindeki açelyalardan koparmış. Bizim ormanda hiç açelya yok. Biraz da bu açelyalardan alayım demiş. Böyle böyle elma ağacının gizli bahçesine zarar vererek gezmeye devam etmiş. Ama çocuklar biliyor musunuz? Sırıtık sırtlanın fark etmediği bir şey varmış. Bu değerli eşyalara dokundukça sırıtık sırtlanın gücü gittikçe azalmaya başlamış. En sonunda öyle bir hale gelmiş ki sırıtık sırtlan kımıldayamayacak duruma gelmiş ve olduğu yere öylece yığılıvermiş.
Yığıldığı yerde ise böyle kirli, bulanık bir su birikintisine dönüşmüş çocuklar. Evet, bu durumdan tabii ki elma ağacı da kötü etkilenmiş. Elmaları kurumuş, yaprakları kurumuş, dalları cansız kalmış birdenbire. Orman hayvanları bu durumun farkına varmış ve hepsi de çok üzülmüşler. Ama en çok kim üzülmüş biliyor musunuz çocuklar? Evet, Pofuduk Tavşan üzülmüş en çok bu duruma ve arkadaşlarını toplayıp bir karar vermişler. Herkes elinden geleni yapacakmış elma ağacını iyileştirmek için. Kuşlar en güzel şarkılarını söylemişler. Sincaplar elma ağacı için çok güzel masallar yazmış ve ona anlatmışlar. Günden güne iyileşmeye başlayan elma ağacı aylar sonra artık eski haline kavuşmuş. Hatta biliyor musunuz, eskisinden daha canlı, daha büyük elmaları varmış elma ağacının. Evet çocuklar, orman hayvanları elma ağacını iyileştirmeyi başarmış ve bunu şenliklerle kutlamışlar. Böyle ömürlerinin sonuna kadar mutlu mesut yaşamışlar. Evet çocuklar, masalımız burada sona erdi. Gökten 3 elma düştü. Birisi bana, birisi Pofuduk Tavşana, biri de sizin başınıza çocuklar. Hoşça kalın.